Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Bugüne kadar bizim üzerimizde bize verilen, emanet olarak bildirilen birçok şeyin sahibi olduğumuzu zannediyoruz. İşte bu yanlış anlama veya hiç anlamama başımıza büyük dersler açıyor. Bu 10 dakikada bunun üzerine gidecek ve emanetlik, sahiplik üzerine doğru bilgileri edinmeye çalışacağız. Bir insan bir insana bir emanet verdiğinde ona nasıl davranmalı? Çok basit bir soruyla başlayalım. İsteriz ki birine bir şeyi emanet ettiğimizde, onu tekrar aldığımızda sağ salim olsun. Onun başına bir şey gelmesin. O kişinin elinden, dilinden, belinden bir zarar görmemiş olsun. Yani emanete hıyanetlik edilmemiş olsun. İşte istediğimiz, bize yapılmasını beklediğimiz emanet konusunda biz tam tersini yapıyoruz. Sahiplikle, sahip olmayla emanet almanın arasındaki farkı henüz birçoğumuz çözemediğimizden dolayı problemler yaşıyoruz. Örneğin evlendik. Hanım ve koca. Koca hanımının sahibi olduğunu düşünürse onun üzerinde tahakküm kurmaya çalışacak, istediği şeylerin olmasını zorla ona kabul ettirecek, hanım da kendi isteklerinin, arzularının yapılması gerektiğini, kocanın sadece bu iş için zaten onunla evlendiğini düşünürse, bu iki bakış açısı çatışmaya dönüşecek ve bugünkü hal, bu tartışmalar, bu boşanmalar, bu cinayetler kaçınılmaz hale gelecek. Öyle ki şu sahiplenmeyle, sahibi olmayla emaneti bir kavrayabilsek, yani koca hanımıyla evlenmeden önce aslında her istediğinin yapılabileceği, bir köle gibi hanımı kullanabileceği bir evlilik olmayacağını, hanımının Allah tarafından kendisine emanet verildiğini bilmiş olsaydı, nasıl ki biz emanete nasıl davranılması gerektiğini biz verdiğimizde istiyorsak öyle davranırdık. Evet, hanım sana bir emanettir. Nasıl sen emanetin karşılığını almak istiyorsan, Allahu Teala da onu belirli bir süreliğine sana verdi ve emanet olarak verdi. Aynı şekilde bir hanım da kocasını affedersiniz bir köle gibi kullanma derdinde olursa bir kölenin eşi olacaktır. Dolayısıyla o da benim eşim de bana bir emanettir. Onun da belli sorumlulukları var, benim de belli sorumluluklarım var der ve bir orta yol bulunur. Ama ben bunun sahibiyim, bu ilişki benim yüzümden yürüyor. Türünden bir sahiplenmeye girişildiği zaman işte çatışmalar başlıyor. O yüzden unutma, sen sadece bir emanetçisin evlilikte, kimsenin sahibi de değilsin, kimse de senin sahibin değil. Sadece bir ortaklık bu.
Ve Allahu Teala seni de seni de görüyor. Bakalım emanetlere nasıl bakılıyor? Hepsi kaydediliyor. Ve bu sadece karı koca arasında değil, çocuklarda da böyle. Evlatlarımıza şöyle bakalım mesela, hemen aklımıza ne geliyor? 3 çocuk sahibiyim. Sen 3 çocuk sahibi değilsin. Sahip olarak gördüğün zaman kendi istediğin, belki gençliğinde yapamadığın, seçenekleri değerlendiremediğin bir şeyleri çocuğunun yapmasını istiyorsun. Çocuğunu başkalarının çocuklarıyla mukayese ediyorsun. Televizyonda, Instagram'da izlediğin başarılı öğrencilerle belki kıyaslıyorsun ve öyle veya böyle olacaksın diye çocuğu zorluyorsun. Onun fikrini almıyorsun mesela. Bu sahiplenme oluyor. Ama sen evladını sahiplenici değil, emanet olarak Allah'ın sana verdiğini düşünecek olursan daha merhametli olur. Ona daha fazla hangi konuda ne düşündüğünü sorabilir ve iyi örnek olmuş olursun. Yani sen 3 çocuk sahibi değilsin. Allah'ın sana emanet ettiği 3 çocuğun var. Ve bu emanetleri her şeyin ve bu emanetlerin sahibine gidilen yolda bir imtihan olarak göreceksin. Evet, belki çocuğundan ağır imtihanlar göreceksin. İstediğin gibi davranmayacaklar. İstediğin ahlak modeline sahip olamayacaklar. Çevre, şu, bu onları yaralayacak vesaire. Dua edeceksin, gözyaşı dökeceksin, namazlarında Ya Rabbi ne olur onları kurtar, hidayet ver diyeceksin. Ama bu, o senin emanete ne derece değer verdiğini gösterecek. Ve melekler Allahu Teala daha iyi bildiği halde ne yazacaklar? Ya Rabbi bu adam, bu kadın, bu kişi evladının şu, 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 şu özelliklerini tasvip etmediği gibi elinden geleni yaptı, anlattı, uğraştı, didindi, olmadı ama şimdi sana dua ediyor. O yaptıklarından kurtulması için annesi olarak, babası olarak emanetine sahip çıkıyor diyecek. Yani evlatlarımızda da eşimizde olduğumuz gibi sahiplenici olmayacağız. Bir emanetçi gözüyle onlara bakacağız. Bu mevzu yine bununla da bitmiyor. Mesela bir işiniz var, çalışıyorsunuz. Ben bu işin sahibiyim. Şu tasarımın sahibi benim. Bu başarının sahibi benim. Yıllarca okudum, çalıştım, ter döktüm ve bu başarı benim deyip sahiplenme. Evet, bu başarıda senin de payın olabilir. Ama şöyle geniş düşünecek olursan, senin bu işi yapman için gözünden, akıl sağlığından, atan o kalbinden, havadaki oksijenden vesaire milyonlarca etmenden bahsedersek, öyle kolay bir başarıya giden yol olmadığını görürsün. Takdir ediliyorsun.
Evet, uğraştın, didindin ama sahiplenmeyeceksin. Ne diyoruz bunda da? Allahu Teala bana bir emanet olarak bu çalışmamdaki başarıyı verdi ve helal yolda mı, haram yolda mı ben buna devam edeceğim, çalışacağım, rızkımı nasıl kazanacağım? Bunun için beni şu anda izliyor, güzel bir şekilde teslim edeceğim diye düşüneceğiz. Yaptığımız yanlışlardan bir tanesi de ev, araba konusunda. Aman aman neler var neler. Bir türlü doymuyoruz biliyorsunuz. Ya sonunda bir ev sahibi oldum. Veya ya yıllardır didindim, çalıştım, şöyle oldu, böyle oldu ama sonunda bir araç sahibi oldum. Araç sahibi de değilsin, ev sahibi de değilsin şöyle biraz geniş düşünecek olursan. Hepsi emanet olarak verildi. Büyüklerimiz ne güzel söylüyorlar. Mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi? Adamın bir tanesi kapıyı çalıyor. Burası diyor kimin evi? Benim evim diyor ya. Peki senden önce kim yaşıyordu burada? Babamlar yaşıyordu. Babanlardan önce kim yaşıyordu? Onun babası yaşıyordu. Ondan önce ya sen ne diyorsun diyor kardeşim. Bu kadar gelip gidenin konduğu ve göçtüğü yer handan ibarettir. Bu senin evin değil diyor. Meğer ona burası han mı diye sordu ya, onun cevabını aldığı zaman lafı yapıştırıyor bir Allah dostu. Yani senden önce kim vardı? Şu kadar arsa sahibiyim. Öyle mi? Peki kaç sene? Geçici. İşte o zaman sahip olmuyorsun. Senden öncekilerin sahip olmadığı gibi. Sen de belli bir süreliğine emanetçisin. O çok sevdiğin araban, hayırla kullan. Borcun varsa Allahu Teala hayırla borcunu ödemeyi nasip eylesin. Amin. Evinde huzurla otur. Ama sen ev sahibi değilsin, araç sahibi de değilsin. Sen emanetçisin. Alırken hangi koşullarla yaptın? Eğer başkasının bir alın terine hıyanet ettiysen, haksızlık ettiysen bu nasıl bir emanettir? Tam olarak emanete hıyanettir. Dolayısıyla evde benim değil, arabada, arsada, yazlıkta. Hepsi emanet. Demek ki biz dünyada hiçbir şeyin sahibi değiliz. Vücudun da senin değil. Ne kadar enteresan. Hiçbir şeyimiz yok aslında bu dünyada. Şu nefes alan, gören, konuşan, duyan, hisseden, dokunan ve ne kadar attığını bilmediğimiz bu kalbin, o damar yollarının, onca hücrelerin sahibi Allahu Teala sana ve bana bunu belli bir emanet olarak veriyor. Bu vücudun sahibi de değilim. O zaman ben bu vücudu kendi kendime bozamam. Bile isteye yaralayamam. Örneğin dövme yapamam. Veya şuramı şöyle bir deleyim, şuramı şöyle bir keseyim diyerek eğer tıbbi bir gereklilik yoksa bir zarar veremem. Çünkü bunun da hesabını vereceğim diğer maddelerde olduğu gibi. Ve geldik can. İşte can bile bize ait değil.
Ne kadar garip. Hiçbir şey bize ait değil derken boşuna söylemedik bunları. O can da bize ait değil. Nefes alıyoruz, veriyoruz mesela. Dünyada nefesini almadan şöyle ağzını kapayıp hayır ben bir kez daha nefes almayacağım deyip ölebilen bir insan olmamış yeryüzünde. İstemesen de nefes alman gerekiyor. Dolayısıyla şu nefes bile bize ait değilken ama bizim emrimize verilmişken tam akciğerlerimize göre biz tüm emanetleri ve nimetleri bize veren Allahu Teala'yı bir kez daha hatırlamalı ve ona hamdü sena etmeliyiz. Ya Rabbi, verdiğin her şeye hamdü senalar olsun. Ne olur bizleri emanetine sahip çıkanlardan, eşini, oğlunu, kızını, ana babasını, işini, evini, arabasını, canını ve şu vücudunu emanet bilenlerden, sahiplenmeyenlerden, şöyle belli bir süreliğine bize tahsis edilmiş ve o emanete nasıl davrandığımızla hesap vereceğini bilenlerden eyle. Amin. Hayat derslerinin ikinci bölümünde buluşmak ümidiyle sürçülisan ettik, affola. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.